Hoş geldiniz. Buyurun. Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Yarım kilo şu doğranmıştan bana ver.
Doğranmış. Hemen abi.
Ustam bu ufak ne işe yarıyor bu?
Bu tepsi için, künefe için hazır olan bir kadayıf. Makineden doğruyoruz.
Heh.
Hazır olsun, evde bir daha uğraşmazsınız diye. Böyle hazırlayıp müşterimize sunuyoruz.
Bununla ne yapıyorlar peki?
Onu da sarma, burma, tepsi kadayıf,
Onları yapıyorlar.
aynen gibi tatlılar yapılıyor. Hocam başka bir şey var.
Yok canım.
İkisinin fiyatı aynı mı?
İkisinin fiyatı da aynı.
Ne kadar fiyatı?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Evet.
Yanında ceviz de satıyor musunuz?
Ceviz hemen bir komşumuz da var, bitişik komşumuz da.
Heh, o.
Biz sadece hamur işi.
Oradan alabilirler.
Evet, oradan alabilirler.
Evet. Şimdi siz bize bir de tarif verirsiniz. Nasıl yapacaklarını.
Tarifimiz de var. Tabi tabi tarifimiz de var.
Heh, nasıl yapacaklar usta? Diyelim ki aldılar kadayıfı eve gittiler.
Eve gittikten sonra zaten kadayıfı ben hazırlıyorum. Abi hoş geldin.
Heh.
Ee, yağı eritip ortasına döküyorsun. Güzelce yedirdikten sonra yarısını tepsinin altına, cevizini de ortaya bırakıyorsun. Geri kalanı da üzerine güzel presleyip ondan sonra fırına atıyorsun.
Sonra şerbet gelsin.
Ondan sonra şerbetini önceden soğuk soğuk iyice soğutuyorsun, üzerine seriyorsun. Abi
Kadayıf sıcak, şerbet soğuk.
kadayıf sıcak sıcak, şerbet de buz gibi. Yarım saat, bir saat sonra servise hazır.
Cevizin yerine başka bir şey de koyuyorlar mı?
Fıstık da olabilir.
Hı.
Yeşil fıstık.
Evet. Henüz kayısı çekirdeği girmedi mi içine?
Aynen. Daha o girmedi. Ona daha başlamadık.
Peki.
İnşallah onu da aşaması olacak.
Onu öğütüp içine serebilirler aslında.
Serebilirler tabi tabi. yirmi beş lira hocam.
Damak zevkine bağlı. Damak zevkine bağlı.
Evet.
Yani doğal olarak cevizinki.
Alışkanlık.
Aynen. Bereket versin, ayaklarına sağlık.
Yeni yılda işleriniz nasıldı?
İşlerimiz çok şükür. Kış günü her zaman işlerimiz güzel. Yazın bir, yazın bir iki ay belki az bir şey yani duraklayabilir.
Yaz, yazın da öyle, yazın da.
Ama yeni yıllar, bayramlar, arefeler burada bayağı kuyruk olur.
Bayramlar, yeni yıllar. Burada kuyruk oluyor.
iki yüz kişi, üç yüz kişi kuyrukta yani olduğunu ben gördüm.
Kuyruk oluyor. Evet.
Gece gündüz çalıştığımız, hiç eve gitmediğimiz günler olmuştur.
Kadayıfı seviyor Malatyalılar.
Kadayıf zaten tatlıların padişahıdır.
<laughs>
Birinci sırada gelir.
Tatlının padişahı kadayıf.
Kadayıf.
Sütle de yapılabilir mi acaba hafif ol?
Sütü sadece şireye koyabilirsiniz.
Hafif olsun diye.
Aynen.
Yassı kadayıfı nasıl yapıyorlar?
Yassı kadayıfı da şöyle zaten hamurunu biz hazırlıyoruz.
Heh.
Şöyle eline bir tane alacaksın. Az bir şey kırılmış, ezilmiş cevizi ortasına bırakıyorsun.
Heh.
Şuradan bastırdın mı mıknatıs gibi kendi yapışıyor.
Aa, yapıştı.
Ondan sonra bir yumurtayı sarısına beraber çırpıyorsun.
Heh.
Buna buladıktan sonra kızgın yağda patates kızartır gibi kızartıyorsun.
Oh.
Ondan sonra soğumuş şirenin içerisine bandırıyorsun. iki üç dakika sonra çıkar servise.
Şahane.
Bu da güzel bir yassı kadayıf.
Malatya'nın yassı kadayıfı da bu.
Meşhurdur Malatya'da.
<laughs>
Meşhurdur.
Çok teşekkür ederim ustam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Eyvallah, sağ olasın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Bura yayınlanacak mı?
Evet.
Nerede?
Malatya Sahil Deniz YouTube'da.
YouTube'da.
Evet.
Ablacığım hoş geldin. Buyurun.
Kolay gelsin. Bereketli olsun. Bu Ankara armudu diyorlar değil mi buna? Şu, bu da mı?
Bu da yerli bey armudu.
Bey armudu. Tam da mevsimi.
He.
Nasıl satışlar?
Yok.
Durgun mu?
İşler yok.
Neden?
İş olmuyor.
Neden diye sordum ama ben...
Neden zabıtalar bırakmadı? Aşağı bıraksa da satarız. Burada da iş olmuyor.
Ha, buraya kaçtınız.
He.
Zabıtaların yüzünden.
Aynen.
Kolaylıklar diliyorum size. Sağ olun.
Allah Allah. Yemin et. Yaptın mı? Bana vurdular, bana vurdular ya. Ee, amca.
Efendim?